kullanacağım belli oldu. <laughs> Bakalım Selena sevgilisinden bir Hanzo yaratımı öğrenince ne yapacak? Bu ne ya? İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Böylesi bir İstanbul beyefendisinden bir ayı yarattım. Ayı olayı. <gülüyor> tükür tükür. <gülüyor> Şuna bak ya. İşte geldik. <gülüyor> Bizans. <gülüyor> evet, evet. Selena, Beni buraya getirdiğine öyle mutlu oldum ki. <laughs> Ama etrafta hiç Bizanslı göremiyorum. Evet, bak etrafta hiç Bizanslı yok. Ha. Bak seni burada görürlerse bu bizim için çok tehlikeli. Başımız belaya girebilir. O yüzden hadi eve gidelim. <laughs> Biraz daha ne olursun? Telefon. <laughs> Efendim? Selin'le ne haber Koray ben? Aa, iyiyim sağ ol Koray. Sen nasılsın? İyi iyi. Sana yemeğe geliyorsa benim var değil mi? Aa, bana yemeğe mi geliyorsunuz? Ee, bir şey lazım mı diyelim? Cips, kola veya istersen tatlıya da pasta da var. Ee, şey yok yok gerek yok. Ben her şeyi hallederim. İyi tamam yemekte görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Ay. Hoşça kal. Üf. Battal Gazi, hadi gitmemiz lazım. <laughs> Nereye gidiyoruz? Ya seni benim evime götürecektim ama şu an doğrusu olmaz. Sana bir yer bulacağım. Hadi gidelim. <laughs> güne Selena'nın sevgilisini ayıya çevirerek çok güzel bir başlangıç yaptım. Ama durmak yok Hades. Hızlı başladığım güne süper kötülükler yaparak devam etmeliyim. <laughs> Söylediğim bakanlık müstişarın telefonuna böcek yerleştirdin mi? Evet. Tüm konuşmalar kaydediliyor. Güzel Öncelikle işimize yarayacak bir şeyler yakalarız konuşmalardan. Sonra da şantaj yapıp önümüzdeki erki ihaleyi bizim ülkenin şirketlerinden birisinin kazanmasını sağlarız. Güzel. Wow! Casuslar! <laughs> şantaj, ihaleye fesat karıştırma, rüşvet bunlar en sevdiğim güzelliklerdir. Ama Madem casussunuz, neden daha fazlasını yapmıyorsunuz? Neden bu kadar basit şeylerle yetiniyorsunuz ki? Alex, neden telefon dinlemelerle yetiniyoruz? Ne yapalım? Mesela bir yerlere bomba yerleştirin. Ülkede iç karışıklıklar çıksın. <laughs> İnsanlar birbirlerine düşsün. Ve birbirlerini öldürmek için de gelip sizin ülkenizden silah alsınlar. Gidip bir yerlere bomba kalın bence. Böylece iç karışıklık çıkar. İç karışıklık savaşı denişi. Ve? gel bizden silah alırlar. Vay, nereden geldi aklına durduk yerde? I don't know. İçimden bir ses duydum sanki. Ya. Evet. Böyle tavuk boğazlar gibi bir ses duydum gibi aldım. Yok. Ama neyse. Hadi işe koyulalım. Alright. Yes. Let's go. Tavuk boğazlar gibi böyle bir ses. Sen önce Türkçe konuşmayı öğren be. Karizmatik ses tonunda ne anlarsın zaten. Neyse. Siz bombayı yerleştirin de. <laughs> Daha kargalar kahvaltısını yapmadan bir sürü güzel kötülük yola çıktı bile. Hadi bakalım sarı yelloz. Bu sefer beni geç de göreyim. <laughs> sarı yelloz bu. Fittat beni andı herhalde. <laughs> kötü kötüye benziyor tabii. <laughs> ortalık süpürülüyor. Yine toz alınıyor. Yine bilmem. Kapat şunu kapat. Kapat. İstemiyorum kapat. Hmm. Kader. Ee, bu tavanı ne zamandır fırçalamıyorsun sen? Tavanı mı? Tavan fırçalanmaz ki Aslı Hanım. Kim demiş fırçalanmaz diye canım? Tabii ki fırçalanır. Ay ay bıktım ben sizin gibi hizmetçilerin klasik temizlik anlayışından gerçekten bıktım yani. Biraz yaratıcı olur. Şaşırtan temizlikler istiyorum ben. Mesela bir gün tavanları sil. Bir gün e, halının altını sil. E, bir gün mesela e, belki coşarsın. piyanonun e, tuşlarının altını temizlemek istersin. Böyle şeyler istiyorum. Anladın mı beni? Peki Aslı Hanım madem öyle istiyorsunuz. Aslı'cığım 30 defa söyledim. Şu kravatları makinede yıkamayın diye. Bunlar kuru temizlemeciye gidecek. Ah canım benim. ay Çok dilerim hayatım. Adam 30 defa söyledi. Size 60 defa ilettim değil mi? Ay siz beni delirdiniz. Hayatım ne olacak işte? Hayatım, hayatım büyütme tamam. Ya dikkat edin ne olursun. Ay canım dikkat ederim sen hiç merak etme. Yani kendi şahsi gayretini alıp kuru temizlemeciye götürüp getireceğim. İnan bana canım. Tamam sağ ol. Kader, bu arada sen geldiğin günden beri hiç izin yapmadan çalışıyorsun. Haftada bir izne çıkmıyor musun sen? Bilmem, öyle bir iznin mi var? Hayır tabii var kızım. Her çalışanın haftada bir gün çalışma izni vardır. Siz bilirsiniz Ekrem Bey. Olmaz diyorsanız izin yaparım ben de. İyi, tamam. A hayatım ayda bir bari gitseydi. Olur mu hayatım haftada bir. On beşte olsun. Aslıcığım ben haftada bir diyorsam haftada bir bir bildiğim var. Bugün günlerden ne? Perşembe. Tamam. Bundan sonra perşembe günleri senin izin günü. Bugün izin tamam mı? Şimdi git güzelce gez toz eğlen ne yaparsan ya. Yani. Teşekkür ederim Ekrem Bey. Allah sizden razı olsun. İyi ee, git ne yapalım? Ekrem Bey izin verdi hadi git tamam. Ay rencide etmeyeceğim hadi. Teşekkür ederim. ATV YouTube kanalına abone olun. Hiçbir şeyi kaçırmayın.